Arkadaşlar Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında birlikteyiz. Bizden önce başka bir çekim olduğu için geç kaldık. Ne benden ne Sertaç'tan kaynaklandı. Ama havalar çok sıcak değil Allah'tan. Şimdi diyoruz ki Sertaç Ekeke bizimle beraber, Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Sertaç hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi enflasyon benim dediğim tuttu diyorum. Ne kadar mutluyum. Yani 2.0, 2920 dedim.
<laughs> Sen söylemesen ben söyleyecektim abi, haklı çıktın diye.
Evet, haklı çıkmak güzel bir duygu.
Son Cuma günü senin kanaldaki yayında konuşmuştuk bunu.
Evet, Cuma günü orada konuşmuştuk. Yine Marbaş Menkul Değerler kanalımızda hep söylüyorum
Ya abi şöyle bir durum var tabii orada giyimde ciddi bir farklılık var. Hani tahminler giyimden kaynaklı ziyadesiyle olumlu etkilenmiş. Hani bu güzel bir gelişme. Totali çok kritik. Bence gittiğimiz patikanın içerisinde devam ediyoruz. Hani bu arada bunun altına şöyle yorum geleceğini bilerek konuşuyorum bunu her seferinde. Ya dışarısı öyle değil, biz böyle, siz iyi mi yiyorsunuz filan. Hani bu serzenişleri sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Tabirimi maruz görün. Hani biraz basite indirgeyerek anlatacağım. Borsa Matrix. Yani bunu bir alışmak lazım. Burası biraz daha başka bir dünya. Hani reel dinamiklerin dışında. Burasını simüle edin. Reel dinamikleri ayrı kabul edin. Çünkü buraları bölmezseniz kanaatlerde hata oluyor.
ben. Hı hı. Doğru.
Herkes zannettiğinin eseridir diye bir sözü var Nietzsche'nin. Aslında biraz öyle bir şey. Kanaatlerimizin eseriyiz hepimiz. Ve biz artık o kadar yaşamın içerisinde pesimistik ki bilançolarda da mesela bunu görüyoruz. O kadar beklentileri düşürmüştük ki bilançolar iyi gözükmeye başladı. Hani iyi bilançolar var ama daha da iyi gözüküyor. Hani biraz daha böyle bir dev aynası hikayesine de dönüşmeye başladı konu. Totale bakmak gerekirse burada gelen veriyi yorumlayarak borsa tarafında ivmelenmek önemli olacak. Hani bu çok kritik. R ile ayrıca konuşuruz. Bu başka bir konu. Fakat burada gelen veriyle birlikte şunu görüyoruz. Ben her faiz indiriminde 300 baz puanlık bir indirimin olacağı kanaatindeyim. Artık sanki orası bir ruta oturacak.
Tabii.
Büyük bir majör değişiklik olmazsa. Enflasyon da büyük ihtimal 28-27 gibi bir şey gelecek ve beklentiler tutmuş olacak. Hani bandın altında bir enflasyon gelecek. Zaten esas hikaye hep söylüyorum 22 yani 25'in altı 19'un arası biz orada yapışkanlığı konuşmaya başlayacağız. Hani esas denklem orada olacak.
2026'da.
Orayı da çok uzak görmüyorum abi. Seneye bu zamanlar 22'lerde falan oluruz diye tahmin ediyorum.
Muhtemelen.
Ama buralarda artık böyle bir şey, başka bir şey konuşuyor olacağız.
Tabii ki yani biz şimdi enflasyonu %2.0 dedik ama bu sokaktaki hane halkı enflasyonunun 2.0 olduğu anlamına gelmez. Mesela benim hanemde enflasyon hala %70-80'lerde. Onu söyleyeyim sana.
Türkiye homojen değil bir de yani.
Türkiye homojen değil ama Borsa İstanbul TÜİK'in enflasyonuna bakarak bu anlamda yön alıyor. Onu da belirtelim. Algoritmik olarak Ahmet Altun abimize selamlar olsun.
Çok selamlar burada.
Üstadımıza. Bu ara kaç yayınlardır soruyor arkadaşlar şu Durdo'yu bir sorayım da ben bir rahatlayayım şöyle bir.
Ya orada tabii farklı bir hikaye var. Son teknik tarafına bir bakayım. Biraz orada hikayeye oynayıp kendinizi riske atmamanız gereken bir fiyatlama da olabilir. Hani öyle bir düstur içerisindesinizdir. Orada çünkü yapı değişiyor. Bu arada bu tarz şirketler artık şuna da geldi. Hani bakıldığı zaman biraz da imaj şirketleri bunlar. Hani önemli bir reklam kanalı, önemli bir know-how. Sen medyayı benden çok daha iyi biliyorsun abi. Bu tarz şirketlerin öyle özelliği de var. Bunları hani biraz böyle şey gibi işin PR kısmını da düşünerek değerlendirmek lazım. Hani karlılık belki burada bir miktar ikinci planda olabilir. Hani burada kendini garantiye alarak belli yerlere iz süren stop koyarak, çünkü grafikten kaynaklı belki köşede biriktirilebilir hisselerden biri ama rasyonel olarak bakıldığı zaman çok yoğun bir talepte bulunmamak lazım. Ben sadece şunu önereceğim. Hemen bir burada takip ettiğim bir seviye var. Onu bir açayım. Benim burada hani ana beklentim 4.80, yani 4.60-4.80 üzerine kendini atamazsa bir tur buralarda dinlenir gibi. Hani burada biraz daha o tekniğe dikkat etmekte yarar var. Ama esas hikaye burada bir şirket bakış açısı, şirket yönetimi, şirket dinamikleri değişiyor. Bu şirket daha çok karlılıklarından ziyade yan enstrümanlarla, PR gücüyle, biraz daha manşetiyle, daha doğrusu böyle manşetteki etkisiyle ilerleyebilecek şirket. Buna yatırım yapacaksanız da çok yoğun yapmayın. Ben teknik ilerlemeyi tercih ederim. 4.60-4.80 arası kısa sürede geçilmezse bir ufak kar alışı yapılabilir.
Bu arada ikinci çeyrek bilançolar o kadar kötü bekledik ki bilançoların böyle az iyi gelmesi morali yükseltti. Bence borsadaki beklentiler çok düşüktü. O yüzden gelen her iyi haber borsada olumlu fiyatlandı.
Evet, kısa sürede dinamikler çabuk değişti.
Demek ki ne kadar beklentimizi düşürürsek hayatta o kadar mutlu olacağız, değil mi?
Ya bu biraz şey gibi değil mi?
Aslında hayatın her tarafında böyle bu.
O felsefik bir şey işte. Abi ne kadar hani şeye ulaşırsan, ihtiyaçlar ne kadar azalırsa, hani şeye benzetiyorum ben bunu. Dövüş Kulübü diye benim kuşağımın, hani benim bir üst kuşağım neredeyse Baba serisidir. Hani o Godfather serisi Francis Ford Coppola'nın. Orada işte önemlidir o film, o duruşlar, oturuşlar. Benim kuşağımda biraz daha tam böyle geçiş aşaması kuşağı.
Dövüş Kulübü çok önemli. Fight Club.
Evet.
İşte Brad Pitt'in ilk defa kendini belki çok hırpani gösterdiği, işte bir alt benliği oynadığı rol. Edward Norton'un oyunculuğu zaten neredeyse her filmde büyük zirveler yapıyor. İşte American History X, Primal Fear gibi muhteşem oyunculukları var ama hani Fight Club bir böyle şey, daha bir kült. İşte David Fincher gibi yönetmenliği böyle inanılmaz janjanlı bir mesela en karanlık Alien'ı çekmiş adamdır ki ben genelde korku sineması çok seven adamlardan değilim ama mesela Alien'ın genelini sevmesem de onun Alien'ı biraz daha böyle ilgimi çeker ya da işte böyle çok gereksiz bir konuyu bile acayip işleyebilen adamlardan biri Fincher. Bu üçü bir araya gelince acayip bir film çıkmış ortaya. Orada şöyle bir sahne var. Arabanın içinde tabii ki filmin sonunu anlıyorsun bunun alt benliğiyle konuştuğunu adamın. Diyor ki bugün ölecek olsan ne yaparsın diyor. Şu an ölecek olsan diyor. İşte arkada da iki tane arkadaşları ya da işte müritleri var. Bilmiyorum diyor işte üst benliği. Edward Norton'la Brad Pitt konuşuyor bu arada. Aynı adam aslında ama tabii ki filmin sonunda anlaşılıyor bu. Diyor ki bak arkadakiler biliyor diyor. Dönüyor işte biri diyor ki ben resim yaparım. Biri diyor ki ben bir ev yapıp öyle ölmek isterim. Sen ne yapacaksın diyor. Bilmiyorum diyor. Paniğe kapılıyor. Aslında biraz konu bu. Gerçekten hani bir şey kontrollü olunca borsada da öyle. Biz her şeyi çok kolay absorbe edebiliyoruz ama 19 Mart gibi bilmediğimiz bir şey kucağımızda bulduğumuz andan itibaren ortalık türbülansa dönüyor. İşte hatta gerçekten o beklentiler ya da o beklentileri göğsünde yumuşatabilecek kadar vaktin varsa onu kabullenip yoluna devam edebiliyor. Bir miktar burası da öyle. Ben şeye de öyle görüyorum. Borsada bize zarar uğratan konulardan bir tanesi de bu beklentilerimiz ve kar hedeflerimiz çok yüksek. Sabah bir yatırımcımla konuşuyorum ama artık hani böyle yıllardır beraberiz. Kardeşim şey diyor. Artık hani ya biz hani etrafımdan da kendi öz eleştirimi de vereyim diyor. Bak, yıllardır beraberiz. Biz diyor para kazanmak istemiyoruz. Biz sermaye katlamak istiyoruz. Yani şimdi katlama işine girdiğin andan itibaren beklenti ne kadar büyürse aslında risk de bir o kadar büyüyor.
Çok büyür. Hep 2021-22 olmaz.
Ya işte asimetri oradan kaynaklandı. Yani o kadar rahat para kazanılan bir dönem. Ben aynı asimetriyi 2006'da yedim o türbülansı. Yani ben sektöre ilk girdiğimde ya öyle bir döngü konuşuluyor abi.
7 yılda bir oluyor sanki. Böyle enteresan bir durum var ya.
Yani aslında kapitalizm 4 yılda bir kriz üretiyordan 7'ye çıkarttık onu. Fakat ben şöyle görüyorum süreci. 2008 bence dinamikleri yıkan krizdi.
Tabii.
Kapitalizmin içerisinde yeni bir modellemeye doğru gidiyoruz. Bu modelleme devletlerin daha ön planda olduğu, şirketlerin daha alt planda olduğu, daha kutuplu bir dünyaya doğru ilerliyor. İşte bunu geçen de seninle konuşmuş, Prusya kapitalizmi ya da Prusya sosyalizmi deniyor buna. İlginç olan hani herkesin bakış açısına göre bükülmüş. Bunu Lenin de yorumlamış. İşte daha sağ ya da liberal iktisatçılar da yorumlamış bu modeli. Fakat bu modelin gittiği noktada şunu görüyoruz. Artık daha ağır savunma sanayi harcamaları, daha kamu harcamaları konuşulacak. Ve hani kamu harcamalarının konuşulduğu yerde artık maliye politikasının gözünün içine baktığımız o Kısma politikası zaten gelecek. O yüzden diyorum enflasyon yukarıda kalacak. Yani enflasyon doğası gereği belli bir yerde dengede kalacak. Sen kamuda Paris'e gitmezsen enflasyon belli bir oranda yukarıda kalmasına zaten doğası gereği alışmak lazım. Şu anda da kamu harcamalarının bu kadar kritik, büyüme ve istihdam üzerinde bu kadar etkisinin olduğu bir dönemde sen artık kamu harcamalarında kısamayacağını da hesaba katılırsa konu enflasyonun belli bir yerde yapışkan kalması olacak. Aynı Amerika'daki gibi ben süreci biraz enflasyon yukarıda ama hani şu an için borsaların yukarı, yani bu Amerikan borsaları için de geçerli. Türkiye borsaları için de oraya para akacağı bir dönem. Yani çok ezber değişmeyecek. Biz gene altını yukarıda konuşacağız. Biz gene Bitcoin'de dönem dönem ralliler göreceğiz. Her şeyin bir modası gelecek. Bence yavaş yavaş moda hisse senetlerinde artacak.
Yani sen Powell'la ilgili düşüncelerini bundan 2 ay öncesinde çok net açıklamıştın ve Trump'ı haklı bulmuştun. Ben inatla Powell diyordum ama yani Cuma günü gelen rakamlar hakikaten Trump haklı diyeceğim hiç düşünmezdim ben. Hakikaten Powell maalesef yanlış yaptı.
Maalesef.
Trump gerçekten burada haklılığını ortaya koydu. Zaten onların TÜİK'in başındaki adamı da görevden aldı. Orada da ciddi manipülasyon. Biraderim sen okuduğunu, ya ben o kadar kitap okuyorum. Yani senden çok okumuyorumdur muhtemelen. Sen benden daha çok okuyorsun ama hani yaş olarak bakınca ben senden daha çok fazla kitap okumuş olabilirim.
Estağfurullah abicim. Benim vaktim bu.
Ama nasıl alıyorsun da cımbızlayıp bu cümleleri böyle tane tane, yani o başka bir yetenek.
Teşekkür ederim abi.
Yani o yetenek maalesef bende yok. Ben genel anlamda yorum yapıyorum ama böyle nokta atışı yapıyorsun düşünürlerden, ne bileyim kitaplardan alıntı yapıyorsun.
Estağfurullah abicim.
Yani ben bunu beceremiyorum. Mesela ben konuşuyorum genel anlamda ama sen böyle o cımbızla çekiyorsun o cümleyi aynen birebir.
Estağfurullah.
Yani ben yediğim restoranın adını da hatırlamam, yemek yediğim restoran. Yerini bilirim ama.
Şeyle alakası var abi, işte ben bunun için yaşıyorum.
Yerini bilirim.
Yani o büyük cümleyi severek yaşıyorum. İşte ya şeye benziyor mesela, geçen senin yayında da söyledim.
Manşet atıyorsun yani. Manşet atıyorsun.
Hani hoşuma giden konu, şimdi kamu harcamalarını filan tartışırken işte Kropotkin'in bir sözü var.
Bak geliyor yine bir şey geliyor.
Benim çok sevdiğim bir adam.
Heh.
Kropotkin şöyle diyor, devlet şey, hani üretim, büyüme bunları tartıştığı bir rakamda. Tabii ki iktisat konusunda şu dönemki modern iktisat hakkında ahkam kesebilecek bir adam değil ama tespit gerçekten doğru bir tespit. Kamunun buna dikkat etmesi lazım. Diyor ki bir devlette ya da bir ülkede üretim fazlası olan tek ürün devlet bütçesinden geçinenlerdir diyor. Bu şimdi önemli bir tespit.
Güzel bir laf. Uygun.
Yani perhizin buradan gelmesi lazım. Yani sen
Abicim lafı hatırlasam kimi söylediğini hatırlarım ben ya.
bu büyüme denkleminin içerisindeki denklemde de burası kritik.
Vallahi billahi ne diyeyim sana.
Bu arada şeyi de tekrar bir belirteyim. Powell konusunda
Ha.
haklı çıkacak Trump ve sıkıntı şurada abi.
Haklı çıktı bence yani.
Gerçekten istihdamdaki bozulma sosyal patlama getirir. Amerika çünkü bir kıta. Yani nerede nasıl bir reaksiyon vereceğini bilmiyor.
Tabii.
Trump'ın da en büyük korkusu bence bu. Yani böyle bir Amerika faşist devletlerine doğru ilerleyebilirler bu sistemin sonucunda. Amerika çünkü parasızlığa alışık bir ülke mi, çok tartışırız bunu. Hani inanılmaz bir show business döndü yıllardır. Hani tabii ki ben gidip görmedim ama acayip bir kıtadan bahsediliyor. Kim bilir neresinde nasıl şeyler.
Bas bas paraları Bernanke dönemi geçeli çok oldu yani.
Bitti bitti abi. Bitti.
Şimdi Demet Hanım demiş ki hemen sorulardan da böyle birkaç tane geleyim.
Bundan sonra Eylül ayına kadar bankaların süresi ne olur acaba demiş.
Ya şöyle, bankaları dinlendirip dinlendirip döverler <laughs> diyeceğim gibi oldu ama dinlendirip dinlendirip alırlar. Banka konusundaki konu şöyle. Ben hala garantinin özellikle kottaki dolaşımı az olduğu için özel bankalar tarafında ayrıcalıklı olduğunu düşünüyorum. Yukarı yönlü eğiliminin de güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tarz böyle puslu havalarda kurt puslu havayı seviyor. Garanti de bu tarz havalarda satış gücüyle önemlidir. Yani sektörün kasları belki de satış anlamında en güçlü yapısı garantidir. Zaten garanti bir satış okuludur. Yani bir bankacılık okuludur. Benim dönemimde öyleydi, bilmiyorum şu an bankacılık tarafında öyle mi? Hala da öyle olduğunu düşünüyorum. Bu reflekslere en çabuk burası uyuyor. Burada sürpriz bence bilanço Yapı Kredi'den geldi. Bu tarz dönemlerde biraz daha kekremsi bilançolar getirirler ama bence o sınırı da olsa iyi bir bilanço geldi. Aslında geneline baktığında bankacılık gene iyi yönetiliyor. Biz seninle yaptığımız yayınlarda hep şunu konuşuyorduk. Yaşam gücü, işte Spinoza'nın Conatus dediği en güçlü sektör burası. Adapte oluyorlar, çabuk dönüyorlar. Çünkü bizim bankacılık güçlü kasımız.
Çok kıvrak, çok kıvrak.
Burada belki Akbank biraz, ben de hani son dönemde liste dışına hafif alma nedenim buydu Akbank'ın. Beklentileri aşağı revize etmesi ki benim beklediğimden bir tık daha iyi karla geçtiler burayı. Ben Akbank'ın bile oyun dışı olduğunu düşünmüyorum. Yani geri çekilmelerde bunların hepsi yabancı dönecek dönecek buraya alacak. Yani bu bir kere bankacılıkta devam eder. Sadece bankacılık eski ağırlığında olmayabilir. Arada iniş çıkışlar olabilir. Bir de şunu unutmamak lazım. Ben kamu bankalarına şans verilmesi gerektiği yerde olduğumuzu düşünüyorum. O kamu bankalarının da oyuna girmesiyle birlikte biz daha bankacılık konuşuruz. Dönem dönem kar satışları yaparak devam edelim. Çünkü yukarıda şimdi garantide maksimum ne bekleriz? Aşağı yukarı raporların biriktiği yerde 200 lira civarı. Tabii ki bilançolar toparlandıkça, bir de şimdi faiz indirim sürecine girdik. Bankacılık işlemleri düzelecek. El mahkum kredi kanalları bir şekilde açılacak. Bu dönem geldiğinde bankaların eli biraz daha rahatlayacak. Şimdi bu dönemde gene bir bankacılık hikayesi konuşuruz. Yani bankacılık hariç bir hikaye konuşacağımız bir dönemde hala değiliz.
Hı hı.
Sadece artacağız, azalacağız orada.
Koza A. Bu da çok geliyor.
Abi orada nasıl diyeyim? Leyla ile Mecnun'daki Mecnun öldü orada yani. Hani ana hikaye gitti. Hikaye kanallarından biri gitti. Birleşme gidince işin içinden oradaki Behlül Bihter hikayesi gibi oldu yani. Hani öyle bir majör hikayede bütün şeyi kaybettiler. Yani burada çünkü majör bir hikaye vardı. Birleşme, satılma, işte bu patikanın içerisinde ilerledik. Yoksa Koza'nın bilançolarına bakıp yorum yapmayalı çok oldu. Çok uzun zamanlar oldu.
Yani atanamayan bir yönetim.
Ya oralar zaten şey oldu, hatırla bir dönem baklavalarını falan konuştuk bilanço. Yani bilanço konuşmayalı çok uzun zaman olmuştu. Çok önemli majör bir hikaye bitti. Orada ama desteklere doğru geri çekilip bir bekleme hareketi var. Ama dediğim gibi buranı zaten yukarıya taşıyan ana motor gitti. Şimdi o hikaye geri dönecek mi bakacağız. Yani şöyle bir örnek vereyim. 350 liralarda Tofaş, Stellantis durdurduğu andan itibaren paldır küldür 185 liralara kadar geri geldi. Ne demek olduğunu şöyle anlatayım. Hikayenin ne kadar önemli olduğunu. Tofaş satış rakamı açıklıyor. Yuvarlayarak söylüyorum. Tofaş'ın eski kalemleri 10.000, Stellantis satmış 18.000. Yani Stellantis böyle önemli bir hikayeydi. Koza'da da birleşme böyle önemli bir birleşme. Bu yoksa Koza'da başka bir şey konuşmamız lazım.
Peki Aksa'nın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yükseliş trendi sanki yavaştan başladığı gibi orta uzun vadede hissenin geleceği nasıl olur demiş Serkan Bey.
Şöyle, ben Aksa tarafını orta vade değil ama uzun vade taşıyorsanız Aksa köşede temettü verimliliğiyle birlikte özellikle katılım endeksi hassasiyetinin içerisinde de beğendiğim hisse senetlerinden biri, kağıtlardan biri. Aksa nakit yönetimini iyi yapan şirket. Hani Koç ailesi dışında Enka, Aksa bunlar aklıma gelen yapılar. 2024'te çok iyi başlamışlardı. Yani birinci çeyrek genelde bu sektör içerisinde bantların full dolu olduğu bir sektör değildir. Yani dönem değildir ve Aksa bunu da başardı. Nakit yönetimini de iyi yaptı. Fakat hisse senedi çok hızlı koştu. Bence onun dinlenmesini de yaptı. Eğer uzun vade bir projeksiyonunuz varsa ben Aksa köşede tutarım.
Peki Bülent Bey demiş ki EKGYO 2 haftadır hareketsiz, neredeyse bilanço nasıl gelir, hisse yorum alabilir miyim demiş.
Şöyle, emlak konut bilançoları genel GYO bilançoları gibi iyi geleceğini düşündüğüm yapılar. Fakat emlak konutu geçmiş dönemde de biz çok iyi bilanço beklerken %60 oranında bizi yanıltan bir enflasyon muhasebesi başlangıcı yapmıştı. Onu da şart düşeyim. Geçmiş dönemde yaşadık böyle konular. Hatta bence Anadolu Sigorta'nın bilançosunu da böyle konuşmak lazım. Yani bir miktar beklentilerin altına gelme nedeni doğrudan kaynaklandı. Yine öz sermayeden bir sıkıntı yaşandı. Hadi emlak enflasyona geçiyor diye bir özürleri ya da bir açıklamaları oldu. Fakat geliyor. Dönem dönem öyle beklemediğimiz bilanço geliyor. Fakat emlakta neden bekliyor hareketi ben bilançoya yormuyorum. Hem enteresan bir şekilde 21-22 hattında bir büyük pozisyon el değiştirdi gibi oldu. Bence onun bir sindirilme hareketi var. İki, çok hızlı geldi buraya. Yani hala bence geride kalan gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketleri var. Mesela torunların bilançosunu biraz daha iyi bekliyorum. O yüzden oralara doğru da kayma olur ama emlakta bence hikaye henüz bitmedi. Sadece temkinli olmak lazım. Prim varsa bir kağıdın üzerinde yavaş yavaş temkin gerekiyor ama bir 25-26 hattı bence emlakta gözüküyor.
Doğru.
Sadece temkinli olmak lazım.
Şule Hanım demiş ki Efor Çay'da %269 kar ettim. Ana paramı aldım.
Allah bereket versin.
Acaba buradan devam etmem çok mu riskli demiş.
Ya riskli tabii ki. Neden riskli? Şöyle hani bu arada bilançosu hani yayına girmeden önce baktığım kadarıyla gayet iyiydi.
Yani.
Böyle ayrıntılı incelemedim. Bir bakacağım ama içinde bir halka arz da barındırıyor bu arada şirket. İyi bir halka arz daha açıklayabilirler. Son dönemde öyle primlenip hani volatilitesi artan hisse senetlerinden biri. Dönem dönem endeks ağırlığı da çok artıyor. Tabii ki bir risk taşıyor ama yaptığı modelleme de şu an aslında riski sıfırlamış durumda. Köşede tutulur mu? Tutulabilir. Çünkü yeni halka arzıyla birlikte belki bir denklem olur. Ha buna ne söyleyebilirim? Bir iz süren stop koyulur. Hani alt tarafta belli bir seviyenin altında mesela örnek vermek gerekirse şu an hani hızlıca bir grafiğini açayım. Burada hazırımda takip ettiğim bir grafiğim yok ama hemen bakabilirim.
Hı hı.
Çünkü genelde bu tarz yükselişlerde dönem dönem böyle bir salınımlar olsa da bazen hareketlerin devamını görebiliyoruz ki bunu bilanço aslında bir miktar destekledi. Fakat önden fiyatlanan bir bilanço var.
Evet.
Hani çok hızlı bir fiyatlama gördük burada. Ya burada dikkat edilmesi gereken ana konu, ben olsam 130'un altına stopu koyar, takibe devam ederim. 130'un altına kayarsa stoplarım onu.
Peki şimdi hemen sorularımıza devam edelim. İşçi bilanço beklentisi, destek ve direnç seviyeleri.
Şöyle söyleyeyim, destek direnç seviyelerine gene grafikten bakmam lazım ama bilanço beklentisi konusunda iş grubunun geneline şu şerhi düşeyim. Öz sermaye, öz kaynak verimliliği bu kadar kötü olan bir grup gerçekten enteresan yani. Anadolu Sigorta'da da böyle bir sapma var. Ana parayı iyi kullanabilme bence şu dönem çok kritik ve ben iş grubunun genelinde bu sıkıntıyı görüyorum. O yüzden İşçi benim radarımda olmuyor. Dönem dönem yükseliş hareketleri oluyor ama bunu çok bilançodan kaynaklı olduğu kanaatinde değilim. Çok ucuz olduğundan. Bir de hani Cumhuriyet'le yaşıt bir yapı, yani bir yaş var aralarında. Türkiye'nin en önemli markalarından biri. Benim de geçmişte bir iştirakinde personeli, hatta iki tur girdim çıktım. Yani uzman yardımcılığı yapıp sonra bölüm müdürlüğü yaptığım bir yapı. Çok büyük bir aile. Fakat artık hani gerçekten şu öz kaynak verimliliğini bir gözden geçirmeleri gereken dönemden geçtik. Bütün iştiraklerde aynı sorun olur mu? Gerçekten şaşırtıcı yani.
Yani sıkıntılı.
Bu kadar temiz bir markayla.
Şimdi Froto'yu sorduk ama Froto biriktirmek için doğru bir seçim mi demiş.
Valla benim için öyle. Ben biliyorsun hani Ford Oto ve Tüpraş sevgim başka.
Ya, number one'ı sorayım.
100 liralara kadar da geldi. Geçen birkaç ay önce, birkaç ay oldu herhalde. 80 liraya gerilemişti. Ya ben biriktiririm. Hani parça parça benim için. Ben çünkü orada beklentim hani eğer bu bilanço istikrarıyla devam ederse bir %50 potansiyel görüyorum buradan da.
Peki Pınar Un ve Et.
Ona bir bakmam lazım.
Ona bakarız.
Çünkü temel dinamiklerini bilmiyorum. Şimdi sadece teknikte bir yorum yapmayayım. Önümde sağlıklı bir grafik yok.
Türk Hava Yolları'na bir bakalım o zaman.
Şimdi en kritik bilanço.
Ya.
Benim için beklediğim en kritik bilanço. Eğer Türk Hava Yolları bilançosu beklediğimiz gibi gelir ya da beklentilerden iyi gelirse endeks tarafında 11.500'ü bence çok çabuk görebiliriz.
Çok rahat.
Bize öyle bir kağıt lazım şu an.
İşte Aselsan yapmıştı 2 hafta önce.
Öyle bir hisse. Evet, şimdi bence sıra Türk Hava Yolları'nda. Bugün mü geliyor, yarın mı geliyordu ya? Unuttum şimdi. Ama hani çok önemli bir hafta bu hafta. Yani enflasyonu iyi karşıladık. Türk Hava Yolları da iyi gelebilirse önemli bir katalizör güç olur.
11.500'ün üzerine çıkarız. Peki NDD için ne düşünüyor Sertaç Bey? Ne bu?
Ne?
NDD.
Bir saniye. Nvidia. Nvidia olmasın ya?
Bilmiyorum. NDD yazmış. Neyse geçelim onu. Zoren'i sorayım ben sana.
Ne olduğunu ben de anlamadım. Zoren tarafı şöyle.
Ben de.
Vestel grubunun zaten içerisinde bulunduğu denklemi az çok gördük. Yani ayyuka çıktı artık. Hani şirketin içinde bulunduğu borç yapısından kaynaklı sıkıntı olmuş. Zoren konusunda da biz hep zaten aynı şeyi konuşmuştuk. Yani Bir borç yapısından kaynaklı Zoren'de hep teknik takip ediyordum ben.
Sıkıntılı bir durum.
Hani kötü şirket diyemeyeceğimiz, yani Vestel çok önemli bir marka. Borçluluktan kaynaklı nerelere düştüğünü gördüğümüz bir yapıdayız şu an. Hani borçluluğun yönetilmesinin ne kadar önemli olduğu ortada. Mesela Vestel Beyaz kapasitesini %50 yukarıya arttırırken önemli bir yatırım yaptık ki ben zamanında bu. Ama işte bunu satışta da hani Astor'da da diyorum ya, ikinci fabrika dolarsa Astor başka hikaye. Vestel Beyaz işte o kapasite bir düştü, perişan oldu. Hani ana konu buradan kaynaklan. İşte şimdi Zorlu'nun satışını konuşuyoruz, Center'ın falan. Bu tarz döneme geldi. Zorlu'da da evet çok dipteler. Yani bir reaksiyon gelebilir ama temel dinamiklerin çözülebilmesi için borç dinamiklerinin yapılması lazım. Bir de Zorlu Enerji'nin ivmesini kaybettiği yeri şöyle bir hatırlayalım. Tam İsrail anlaşmaları yanlış hatırlamıyorsam Eylül'de yapıldı.
Hı hı.
Biz de bu arada 11.200 patinajı yapıyorduk. 11.200'ü gördük.
Tabii.
Vergi tartışıyorduk. Japonya yaşandı. Üstüne 5 Ekim Hamas hikayesiyle birlikte paldır küldürüyle Zorlu bir de İsrail anlaşmasının üstüne yaşadı bu süreci. Tam böyle İsrail'le ilişkilerin gerildiği noktada onlar bilançonun %20-25'lik bir hattında bir anlaşma da kucağında kaldı. Yanlış hatırlıyorsam oranları kusuruma bakmasınlar. Bütün bu süreç içerisinde negatif yazabilecek bütün hikayeleri çektiler. 7 liradan da 3 liralara kadar düştü. Tabii ki dönem dönem pik gelir ama hani buradan çok ucuzladı diye alınacak bir hikaye şu an sahip değil bence.
Peki bu seviyelerden bankalara gözü kapalı girer miyiz demiş Emre.
Gözü kapalı girmem. Parça parça girerim buralardan.
Peki Gürsel'i bir yorumla demiş Soner kardeşim.
Şöyle ikinci çeyrek bilançolar genelde servisçilikte biraz zayıf gelir genel anlamda ve Gürsel'de hatırı sayılır bir prim var. Bir miktar zaten fon satışından kaynaklı da bir dinlenme hikayesi var. Hala pahalı diyebileceğim bir kağıt hisse senedi değil ama bilançodan kaynaklı dinlenmesi önemli. Bilançoyu bir görelim orada.
Peki bugün borsaya girmiş olsaydınız alım yapar mıydınız? Şu an her şey yükselişte diye soruyorum.
Yok, yaparım.
Elimi bir kağıda atmaya korkuyorum demiş.
Bence korkacak, yani korkmayacak iki sektör hemen sayabilirim. İletişim ve havacılık yeterince dayak yedi.
Değil mi?
Eğer bilanço işte Türk Hava Yolları ya da Telekom ya da Turkcell'i bu yüzden bekliyoruz ya da Pegasus'u. Bilançolardan biraz destek alabilirsek o iki sektör henüz fiyatlara yansıtmadı hiçbir şey.
Peki Gürhan Çiftçi kardeşim demiş ki Sertaç Hocam 60-70, %60, %70 hissedilen bir enflasyon ortamında %50 kazanç kayıptır. İnsanların beklediği sermaye katlamak değil, reel kazanç elde etmektir, hissettirmektir demiş. Böyle güzel yorumlar da geliyor.
Güzel. Orada sadece şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Kademe kademe gitmekten düşünmek lazım.
Evet.
Yani şöyle, kendimizi koruyacağız diye de fütursuz bir riskin içine girmemek lazım. Her gelen bilançoyla üzerine dinamik koyabilen yapılar, işte Fortoso gibi, işte diğer şirketler gibi, yani nakit döngüsünden kaynaklı yukarıya koyabilen şirketler zaten o hedef fiyatlamaları her zaman yukarıya doğru çekecek. Buradaki denkleme o yüzden dikkat etmek lazım. Siz enflasyonla mücadele edeceğim derken kendinizi fütursuzca bir riskin içerisine attığınız andan itibaren tehlike başlıyor. O yüzden bunu şuradan anlıyorum. Son dönemde zaten büyük batışların büyük bir çoğunluğu yanlış hisse senetleri tercihlerinden de geldi.
Hı hı.
Birçok büyük hisse senedi neredeyse aynı seviyelerini aşağı yukarı korudu. Bu en azından sizi oyunda tutar.
Doğru.
Sıfırlamazsınız. Yani ana, ana konu bu. Ha bu arada Ford'da şu an %50 imkan var. Belki ben bir ay sonra, 1,5 ay sonra gelecek yeni dinamikler, yeni siparişlerle daha büyük bir hikaye konuşacağım.
Şimdi Anadolu Sigorta'da bilanço kötü değildi diyor. Genel görüş Anadolu Sigorta'dan biraz bahsettik İş Bankası'nı anlatırken ama bu düşüşler neden?
Hı.
Anadolu Sigorta bilançosu sonrası çok düştü demiş. Ne yapalım diyorlar.
Bir son dönemde sigortacılık tarafında bence yani Yıldız Türkiye Sigorta, orası sıkıntı değil ama sigortacılık tarafında bir baskı devam ediyor. Bunda baş sorumlusu Anadolu Sigorta.
Evet.
Anadolu'dan geldi konu. Bilanço tarafında bence öz kaynak, biraz önce işte işçi için söylediğim şey geçerli. Öz kaynak verimliliğinde benim beklediğimden yaklaşık 7-8 puan bir aşağıda gerçek.
Ne kadar çok gelmiş Anadolu Sigorta. Çok gelmiş.
Haklı ama insanlar yani iş grubunu hisse senedinde %5, %6'lık hareket olunca panik oluyor insanlar. Doğal.
Hadi bir Pegasus'u sorayım.
Bu arada Anadolu Sigorta için şunu söyleyeyim, bence önemli nokta bu.
Ha söyle.
Ben bu geri çekilmelerin hala alım fırsatı olduğu kanaatindeyim. Bir de tabii şey fiyatlanıyor şu an. Enflasyon iyi geldi, faiz indirim hızı güçlü olacak. Sigortalar kısa vadede baskı altında kalacak fiyatlanıyor. Hani kasadaki paradan kaynaklı. Bence bu hikaye tam çalışmaz. O yüzden geri çekilmede ben Anadolu Sigorta bakarım.
Pegasus.
Pegasus benim Türk Hava Yolları'ndan bir adım önüne koyduğum bir bilanço getirmesini bekliyorum. Euro'daki farklılık ve özellikle dış hat uçuşlarındaki güçten kaynaklı olarak. O yüzden aslında havacılıktaki ilk tercihim Pegasus olmaya devam eder benim.
Bu MSCI endeksinden çıkarılma durumu yok böyle bir şey.
Kimin?
Pegasus.
Bir radarda var ama tutmuyor bence.
Öyle bir şey olmuyor, yok.
Hı.
Peki Medical Park.
Geri çekilme var orada. Orada bir pay satışından kaynaklı. Fena da bir pay değil hani oran olarak ama ben orada da geri çekilmelerde alım yapabilirim.
Eren kardeşim PR Kap. Uzun süredir elimde tutuyorum. Finansalları düzeliyor gibi yorumlar mısınız diyor.
Ya orada tabii geçmişin çok ciddi bir yıpranması var. Yani temel dinamiklerden ciddi ayrışmış bir süreç fiyatladı. Bir saniye alacağım abi.
Hemen evet.
PRK'nın son durumuna bir bakalım.
Abone olun arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Kalplerinizi bekliyoruz.
Şimdi burada zaten ana konu şu. Bilanço üzerinden hareket gelmedi ki geçmişte, ben şu an bilanço üzerinden hareket bekleyeyim denklemindeyim bu tarz hisse senetlerinde. Şu hareketi hatırlatacağım. Son hisse senedinin düşüşüne bir bakarsak tamam taban olmadı ama 25 seviyesinde de işte defalarca bir kıramadığı bir nokta var. Yani burada eğer böyle bir risk almak istiyorsanız bir kere ben çok yüklenmem bir. Yükleniyorsam da 32'nin altına, bilemediniz 30'un altına, hadi maksimum 25'in altına mutlaka stop koyarım. Bu dönem bu dönem mi bilmiyorum. Yani bunlar çok temel dinamikleriyle hareket eden hisse senetleri değil de geçmişi neyse hani biraz geleceği de oraya döndüğü için bu geçmişteki enkaz diyeyim, tabirimi maruz görsün yatırımcı.
Hı hı.
Enkaz teknik gelmişti, aynı teknikte devam etsin.
Peki Türk Traktör'de bir hareket bekliyorum Sertaç Bey. 600 TL gibi bir maliyette uzun vadeli elimde tutuyorum demiş.
Uzun vadeli de bence sorun yok. Toparlanmaya başlayacak sektörlerden biri olduğunu düşünüyorum. Ama biraz daha zaman var. Yani Şöyle Megametal tarafına da bence biraz daha zaman var.
Mega Metal.
Türk Traktör tarafında da önce bir şu fokuslar dönsün. Tarıma fokuslanıldığı andan itibaren Türk Traktör yeni Ford olacak.
Sertaç Ekek'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar haftanın ilk iş ve işlem gününde çok keyifli bir yayın yaptık. Sizleri de aynı şekilde yarın saat 12'de gün ortasındaki yayınımıza bekliyoruz. Marbaş Menkul Değerler kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.